Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Protein sentezi ile ilgili arkadaşlar iki tane soru var. Onlara bakacağız. Evet, bakalım arkadaşlar. Diyor ki ribozom organelinde gerçekleşen bir polipeptit sentezi aşağıda şematize edilmiş diyor. Bu sentez olayı ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Arkadaşlar ne olmuş burada? Bakın m R N A D N A'dan aldığı şifreyi buraya getirmiş. Ribozomun arkadaşlar küçük alt birimine bağlanmış. Bakın küçük alt birime bağlanmış. Daha sonra arkadaşlar T R N A bunun karşısına gelmiş derken amino asiti getirmiş bakın sırtında. Sonra amino asit arasında arkadaşlar peptit bağları kurulmuş derken protein sentezlenmeye hala devam ediyor. Amino asitini bırakan T R N A arkadaşlar ne yapıyor? Tekrar amino asit taşımak üzere e, gidiyor. Şurada arkadaşlar bakın yeni T R N A'lar amino asitlerini ribozoma getiriyorlar. Tamam. Diyor ki kodonlar ile antikodonlar arasında diyor geçici zayıf hidrojen bağı kuruluyor. Bakın şurada ne var diyelim ki işte A U G şifresi var, tamam mı? m R N A'da. E buna karşılık arkadaşlar işte U A S şifresi var T R N A'da, antikodon var. İşte burada arkadaşlar geçici zayıf hidrojen bağları bakın burada ne oluyor? Kuruluyor. Bu doğru. Ribozomun diyor büyük alt biriminde diyor amino asitler arasında diyor peptit bağlar kurulur. Evet bakın şurada peptit bağlar kuruluyor. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. T R N A'lar diyor sitoplazmadan bağladıkları amino asitleri ribozoma taşıyorlar. Evet zaten görevleri bu değil mi? T R N A'nın görevi nedir? Sitoplazmadaki serbest amino asitleri bu şekilde ribozoma taşımış oluyor. Bu da doğru. m R N A'da bulunan üçlü nükleotit dizileri sentezlenecek diyor polipeptidin şifresini taşır. Arkadaşlar m R N A zaten ne yapıyor? D N A'dan şifreyi alıyor. Bu şekilde üçlüler var işte değil mi üzerinde? E bunları zaten burada sentezlenecek olan amino asitlerin dizilimini belirliyor. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. Bitir kodonuna uygun amino asit taşıyan T R N A arkadaşlar orada duralım şimdi. Bitiş kodonu nedir? üç tane de durdurucu kodon var değil mi? Onların bir tanesi oluyor. Diyelim ki bunda ne var? Ula Ali Ali var. Hangileri var başka? Ula Ali Ali var. Ula Gel Ali var. Ula Ali Gel var. Bunlar arkadaşlar nedir? Stop kodonlarıdır. Bunlara karşı bir amino asit gelmiyor arkadaşlar. Özel bir protein geliyor. Bu şekilde arkadaşlar protein sentezi sonlanmış oluyor. Burada ne diyor bize? Durdurucu kodonu diyor. E, amino asit taşıyan T R N A diyor. Böyle bir şey arkadaşlar söyleyemeyiz. Durduruculara karşılık ne gelmiyor? Amino asit gelmiyor. Cevabımız Edirne olacak. Diğer soruya bakalım. Diyor ki bazı amino asit çeşitleri ve bu amino asitleri diyor şifreleyen m R N A kodonları. Yani şunlar m R N A kodonlarıymış. m R N A'daki üçlülermiş bu tablomuz. Tamam, diyor ki hücre içinde görev yapan diyor bir proteinin diyor sentezlenmesini sağlayan D N A'nın diyor ilgili gen bölgesindeki kalıp olmayan diyor zinciri nükleotit dizilimi verilmiş. Sorun arkadaşlar inceliği burada. Bakın size diyor kalıp olmayan zinciri vermişim.
Kalıp olmayan zincir şifre vermiyor ki. Dolayısıyla arkadaşlar bu kalıp olmayan zincirse eğer bunun karşısındaki zincir şifreyi veriyor. Önce biz karşısındaki zincir bulacağız. Ondan da mRNA üreteceğiz. O mRNA'daki kodlar zaten arkadaşlar ne olacak? Bu tablodakileri ona göre dizeceğiz. Yapacağımız iş bu. Önce arkadaşlar ne yapmamız lazım? Karşı zinciri bulmamız lazım. Bakın adenine ne gelecek D N A'nın diğer zincirde? Timin. Timine adenin, guanine, sitozin, adenine timin, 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 adenine timin, timine adenin, guanine, sitozin, timine adenin, sitozin, sitozin, adenin, guanin, adenin, timin, timin, sitozin, adenin, guanin, sitozin, adenin, sitozin, sitozin, adenin, timin, timin, adenin, guanin, adenin, adenin, timin, sitozin. Karşı zinciri bulduk. Şimdi ne yapacağız? mRNA'yı arkadaşlar sentezleyip oradaki hangi amino asite denk geldiğini bulacağız. Mesela birinciye bakalım. T A C'nin mRNA'da karşılığı ne? Timine adenin değil mi? Adenine urasil, sitozine guanin, A U G. Yani demek ki birinci sırada ne gelecekmiş arkadaşlar? A U G yani metiyonin gelecek. Bakın birinci sırada metiyonin olacakmış. Demek ki bakın şunlar zaten kafadan gitti. İkinciye bakalım. T T T'ymiş. Ne gelecek? A A A gelecek mRNA'da bunlara karşılık. A kimin şifresiymiş? Lizinmiş. Demek ikinci sırada arkadaşlar lizin olacakmış. Üçüncüye bakalım. Ondan sonra şöyle gidelim. T A C'ymiş o da. Gene neydi arkadaşlar? T A C A U G değil mi? Bakın A U G bu. A U G ne gelecek? Metiyonin gelecek. Ee, üçüncü sırada gene metiyonin olacak. Bakın dikkat edin. Şuradan zaten bulacağız. Bir diğerini arkadaşlar A C C. A C C ne gelecek? Adenine, urasil değil mi? Sitozine, guanin, guanin, U G G olacakmış. U G G nerede arkadaşlar? Triptofan. Demek ki arkadaşlar cevabımız Adana olacakmış. Bakın durdurucu nerede burada? A T T var, görüyor musun? Adenine, urasil, timine, adenin, timine, adenin zaten burada bitecekmiş bakın. Bittikten sonrasını zaten almayacaksınız. Buradan sonlanıyormuş arkadaşlar diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bulabilirsiniz diğerlerini de. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.